Merhaba gençler. Bugün geçen sene AYT'de benim tutturduğum yine bir soruyu çözeceğiz. Ben yine sınavdan önce bu soruyu çözmüştüm ve beğenip kesip kutuma koymuştum. Gerçekten de bunun çok benzeri AYT'de çıkmıştı. Hemen okuyalım. Sonra AYT sorusunu da çözeceğim. EAC'yi alfa olarak vermiş. CFE noktasının doğrusu olduğunu söylemiş. E noktası birim çember olduğunu söylemiş. Birim çembermiş bu. Neyi soruyor gençler? BFA üçgeni ile BFC üçgeninin alanlar oranını soruyor değil mi? Peki ben neyi biliyorum? Alanlar oranı tabanlar oranına eşittir değil mi? Aslında ben CF ile FE oranını bulsam alan CFB ile alan BFE oranını da bulmuş olurum değil mi gençler? Peki şıklara baktığımızda hep oranlar sinüslü. O zaman biz kenarları sinüslü yazmamız gerekiyor. Yani sinüslü dediğim trigonometrik yazmamız gerekiyor. Peki baktığımız zaman zaten birim çember olduğundan buraları 1 değil mi? Peki gençler, ben neyi bulmam gerekiyor şu an? CF uzunluğuna. Buraya M diyeyim gençler. Şimdi alfayı biliyorum, komşusunu biliyorum, karşısını biliyorum. Aklıma ne gelmesi lazım? Kosinüs alfa. Peki kosinüs alfa neye eşit çıkmış olur buradan? 1 bölü m olmuş olmaz mı? Peki m'i bu tarafa, kosinüs alfayı bu tarafa alırsak m eşittir 1 bölü kosinüs alfa olarak gelmiş olur gençler. Şu an bu elimizde kalsın bakalım. Şu an yani ben şu m'i 1 bölü kosinüs alfa olarak biliyorum. Peki gençler, ben şu an FE'yi bulmam lazım. Yine alfa cinsinden biliyorum. Bak bu sefer FE şuraya indirsem gençler, çapı gören çevre açı 90 derece olduğundan şurası 90 derece değil mi? Peki şimdi neyi biliyorum gençler? Alfayı biliyorum. Şu CE'yi istiyorum. Şu CE'yi istiyorum. Bir de hipotenüsü biliyorum. Bakın yine kosinüs alfa alsam komşusu ve hipotenüsü bilindiğinden kosinüs alfa benim yine işimi görecek. O zaman ben şu tamamının uzunluğuna n dersem gençler, n dersem kosinüs alfa neye eşit olmuş olacak yine? Kosinüs alfa eşittir N bölü 2'ye eşit olmuş olacak değil mi o zaman? Peki n neye eşit çıkmış oldu? 2 tane kosinüs alfaya eşit çıkmış oldu. Ben şu an FE uzunluğunu istiyorum. Peki FE uzunluğunu nasıl bulacağım? N'den M'yi çıkartırsam FE uzunluğunu da bulmuş olurum değil mi? Peki N'yi ben 2 tane kos alfa olarak bulmuştum zaten. 2 tane kos alfa. M'yi de 1 bölü kos alfa olarak buldum. Bundan bunu çıkarttığımda ben neyi bulmuş oluyorum gençler? FE'nin uzunluğunu bulmuş oluyorum değil mi? Peki hemen payda eşitleyelim. Şunu şuna atarsak 2 tane kos kare alfa eksi 1 bölü kos alfa gelmiş olur değil mi gençler? Peki 2 tane kos kare alfanın ben kos 2 alfanın açılımı olduğunu da biliyorum. O zaman buraya kos 2 alfa yazabilirim. Buraya da kos alfa yazayım.
Ben şu an FE'yi buldum. Zaten CF'yi biliyorum. CF'yi de ne olarak biliyorum gençler? CF'yi de 1 bölü kosinüs alfa olarak biliyorum. Bana neyin neyine oranını soruyor? BFE üçgeninin yani ilk baştaki şu üçgenin bu üçgene oranını soruyor değil mi gençler? Peki nasıl yapacağız? Ne demiştik? Tabanlar oranı alanlar oranına eşittir. Niçin eşit gençler? Bakın şuradan şöyle bir yükseklik çizsek aslında. Şuradan şu şekilde bir yükseklik çizsek. Bu yükseklik hem şu FE üçgenine ait hem de CF üçgenine ait değil mi? Peki yükseklikleri aynıysa bunun alanını belirleyen tabanıdır yani. Peki hemen uygulayalım bakalım. Tabanlar oranı alanlar oranına eşittir. BFE yani bu niye çıkıp çıkıp duruyor ya? Kapat. BFE yani FE uzunluğu. FE uzunluğu da cos 2 alfa bölü cos alfa bölü CFB yani CF'nin uzunluğu 1 bölü cos alfa değil mi gençler? Şuradaki cos alfalar birbirini götürmüş oldu. Sadece kosinüs alfa gelmiş oldu. Benim doğru cevabım Ceyhan. Hemen çıkmış soruya bakalım gençler. Geçen sene AYT'de trigonometri sorusu olarak çıkmış. Bakın yine aynılarını soracağız. Yapacağız yani. Dik koordinat düzleminde O merkezi yarı çember, yarıçapı bir birim olan yarım çember, B ve D noktaları bu yarım çember üzerinde olan AOB ve OCD dik üçgenler aşağıda gösterilmiştir. Tamamdır. Şekilde OA ve OD doğru parçaları dik kesişmektedir. Dik kesişmişler. Buna göre OAB üçgeninin OAB yani şu üçgenin neye oranını soruyor? OCD <clears throat> şu üçgene oranını soruyor değil mi gençler? O zaman ben yine kenarları trigonometrik orandan bulacağım. Çünkü şıklarda hep trigonometri var. Peki gençler şurayı alfa olarak vermiş. Ben buraya beta desem alfa artı beta şu an kaç olmuş oldu? 90 olmuş oldu değil mi? Peki 90 şurada alfa kalmadı. O zaman burası da beta. Şıklara baktığımda hep ben zaten soruda da söylemiş alfa cinsinden değerini bilmem gerekiyor. Birim çember olduğundan burası bir birim değil mi gençler? Şimdi ben ne lazım bana? Bir üçgenin alanını hesaplamak için tabanı ve yüksekliği lazım değil mi? Peki ben buraya m desem, buraya n desem aslında m çarpı n benim tabanımın alanı. Peki m'yi nasıl bulurum gençler? Bakın karşıyı biliyorum, hipotenüsü biliyorum. Sin alfa olsam ne, sin alfa alsam neye eşit olacak? 1 m bölü 1'e eşit olmuş olacak. O zaman direkt m sin alfa eşit olarak çıkmış oldu değil mi? Peki aynı işlemi bu sefer cos alfa için almış olsak cos alfa neye eşit olmuş olacak? Direkt n'e eşit olmuş olacak. Aslında bizim şu mavi üçgenimizin alanı m çarpı n'den sin alfa çarpı cos alfa. O kalsın bakalım. Bir de neyi bilmemiz gerekiyor gençler? Şurasında 1 olduğunu biliyoruz birim çember olduğundan. Peki yine alfa cinsinden Değerini istiyorum. Neyi bulmam lazım gençler? Bakın şu AB uzunluğunu bulmam lazım. Yani şuraya da K diyeyim gençler. Peki alfayı biliyorum. K'yı istiyorum. Bir de 1'i biliyorum. Yani aslında tan alfa alsam o da işimi görecek gibi. Peki tan alfa alsam tan alfa neye eşit gençler? K'ya eşit. O zaman aslında K yerine de tan alfa yazabilirim. Bana hangi üçgeni hangi üçgeni oranını soruyordu? OAB üçgeninin, yani OAB üçgeninin ki K'yı tan alfa olarak bulmuştuk. Tan alfa çarpı 1 bölü 2 değil mi OAB üçgenin alanı? Tan alfa çarpı 1 bölü 2. Peki şu yandaki mavi üçgenimiz yani OCD üçgeninin alanı da M çarpı N'di. M çarpı N bölü 2 aslında. Sin alfa çarpı kos alfa bölü 2 değil mi o da? Sin alfa çarpı kos alfa bölü 2. Tamam gençler, şu ikiler birbirini götürdü. Tan alfa yerine de sin alfa bölü kos alfa yazayım. Sin alfa bölü kos alfa. Aşağıda da ne var gençler? Aşağıda da sin alfa çarpı kos alfa var. Sin alfa çarpı kos alfa var. Bakın şuradaki yine sin alfalar birbirini götürdü. Ne kalmış oldu gençler? 1 bölü kos kare alfa. Peki 1 bölü kosun ben sekanta eşit olduğunu biliyorum. O zaman aslında sekant kare alfa benim doğru cevabım olacak değil mi gençler? Edirne. Bu da bu şekilde bakın yine alanları oranladığımız ve trigonometri tarzında alanları oranladığımız bir soru çıktı bu AYT'de. Ben de denemelerde çözmüştüm. Yani bunları niye çekiyorum gençler? Hani size motive olsun diye. Bakın hani sizin de çözdüğünüz sorular bir gün hani sınavda gerçekten aynıları, tıpkılarının benzeri çıkacak yani karşınıza. O yüzden soru çözmeyi asla ihmal etmeyin. Devam ettirin. Ne kadar çok soru görürseniz o kadar hızlı ve çabuk yaparsınız bu soruyu. Hani ben bu soruyu gidip de düşünmeden yaptım. Çünkü bu soruyu hani artık yapamamış mıydım sınav anında veya zor mu yapmıştım? Kesmişim, beğenmişim. 2-3 defa da baktım, bunu tekrar ettim. Ve hani aslında bir basit soru. Yani bilmeden de yapılabilir bir soru ama daha hızlı yapmış oldum gençler. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.